Mercedes taksi ile ilgili düşüncelerini anlat bakayım.
Baba sen daha bunu almadan önce bunun son modelini ben aradım.
Bir dakika. Bunu mu?
Ha.
Evet.
Bunun son modelini bende.
Aldın.
Ha.
Evet.
Fabrika çıkışı.
Kaç model?
2000.
Ne?
2000 model.
Markası ne?
Markası Mercedes.
Sağ olasın canım. Sen nasılsın?
Tanıdın beni abi.
He tanıdım.
İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Biz de hamama gittik, biraz beyaz yaptık.
He, iyi ettin.
Abi. Bana sağ
Anlat.
2000 modelinden başladım. 2002, 2, 2001, 2002, 2003, en son 2020.
Markası neydi?
Mercedes.
Mercedes ne?
C20.
O ne ya?
İşte C20 de var baba.
C63 de ya.
C20 de var baba.
C63.
Tamam, C63 ve 20.
Ha. 20 yok yok.
Var.
Ne var?
520 var.
Ya 520
Şey, pardon, o 520 BMW'ydi.
Bilal'le röportaj yapıyor.
İnce öttürüyor. Ha, ince öttürüyor.
<laughs>